Evet efendim, 8'de Sağlık programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sıradaki konuğumuz uzman psikolog Gizem Akkaya ile birlikteyiz. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, sağ olun.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Bizler hep bomba gibiyiz.
Bizler deyiz, bomba gibiyiz.
<laughs>
<laughs> Çok sevindim.
<laughs>
Çok sevindim.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi hocam tabii konu psikoloji olunca aslında hep Covid sonrası dönem biraz daha ekstrem bir dönem oldu değil mi hepimiz için?
Evet.
Pandemi sonrası kaygılar arttı.
Evet.
Pandemi sonrası aslında belki de bugüne kadar hiç yaşamadığımız şeyleri yaşadık. Benim bunlarla ilgili soracağım çok fazla konu var ama öncelikle öğrenciler üzerinden devam etmek istiyorum. Çünkü onlar da bambaşka şeyleri tecrübe edindiler bu dönemde aslında. Okullara gidemediler, uzaktan eğitim oldu yaşamlarında, arkadaşlarıyla sosyalleşemediler. Daha o gencecik bedenlerinde ve ruhlarında değil mi pandemiyle ilgili kaygılar oldu. Kimileri yakınlarını kaybetti.
Kesinlikle.
Dolayısıyla tabii bu aslında bir maraton gençlerin şu anda yaşadıkları ve bu sınav stresi de var yanlarında. Bunu beraberinde getirirken şunu sormak istiyorum size. Bu dönemde özellikle, çünkü artık pandemiyle yapıyoruz her şeyi maalesef ki hayatımızdan çıkmadığı için. Hayatlarında iz bırakan işte nedir? LGS, YKS var galiba bir de KPSS var.
Evet. Evet.
Bu sınavlara nasıl hazırlanmalılar bu dönemde?
Evet. Dediğiniz gibi zor bir süreç gerçekten. Çok uzun bir süre kapalı kaldılar. O kapalı kalmanın getirdiği ihtiyaçları oldu. Hani sosyalleşme ihtiyacı. İşte kapalı kalma sürecinden çıktılar ve bir baktılar ki sınav dönemleri gelmiş birçok sınav grupları için. Ve o sınav döneminin getirdiği de bir sürü sorumluluk var. İşte oradan mı başlayalım, buradan mı başlayalım, nereden başlayalım, ne yapmalıyız sorusunun cevabı ne olmalı? Şu şekilde birçok faktör var aslında. Yani sınava hazırlanmak ne demek? Oturalım, ders çalışalım, hadi o zaman kazanalım ne yazık ki şeklinde olmuyor. Çünkü mevzu burada bilgiyi anlamak, depolamak, uygulamaya dökmek. İşte bütün bu süreçte birçok faktör bizi etkiliyor. Neler etkiliyor bizi? Dikkat süreci etkiliyor. Sosyal ilişkiler etkiliyor. Aşk etkiliyor.
Değil mi? En çok o
<laughs> Aşk.
Etkili.
etkiliyor herhalde.
Bence en çok aşk etkiliyor hocam.
Özel ama bir de evet o yaşlarda ergenlik döneminde değil mi?
Hele o yaşlarda.
Kesinlikle. Aşk etkiliyor. Aşık oluyorlar, hormonlar salgılanıyor. O hormonlarla birlikte işte dikkat mekanizması etkileniyor. Okuyorlar, okuyorlar, anlamıyorlar. <laughs> Okuyorlar, okuyorlar, anlamıyorlar. Onun dışında ne var? İşte hocam işte ben okuyorum, okuyorum. Ancak bir bakıyorum ki yetiştiremiyorum sınavı diyenler oluyor. Ben çok çalışıyorum, yapıyorum ama bir türlü sınav yetişmiyor. Sürekli sorular kalıyor. İşte orada okuma hızı devreye giriyor. Ya da hocam ben çok çalışıyorum, çok çalışıyorum olmuyor. Orada ne giriyor? Planlama eksikliği devreye giriyor. Yani nasıl planlamalılar, nasıl derse başlama motivasyonlarını sağlamalılar, nasıl sürdürmeliler, işte nasıl dikkatlerini dediğimiz gibi sürdürebilirler, sosyal ilişkilerde sorunları nasıl aşmalılar, aşık olduklarında ve sınav sürecine denk geldiyse bu aşk süreci nasıl yapmalılar? Bunların hepsi, bütün bu faktörlere hakim olduklarında, kontrol onlarda olduklarında evet diyecekler. Yani sınav süreci zor, Kolay değil gerçekten. Ancak kontrol edilebilir. Bir şekilde ben bu süreci atlatırım diyeceklerdir. Nasıl olur? Bütün bu faktörlerin bilgisine vararak olur gibi.
Yani hem sınava hazırlanabilirler aslında hem de aşık olabilirler ve bunda bir kısıtlama yok değil mi?
Evet. Yok.
İyi,
<laughs> Yok.
Sadece önceliklerini belirlemek aslında burada altını çizmemiz gereken konu.
harikaymış.
Kesinlikle, kesinlikle dediğiniz gibi.
Evet,
Ya işte zaten bütün bunlar çok farklı ve zor şeyler. Yani dikkatini sürdürmeye çalışıyor, zor bir şey. Sıkıcı bir konuyu ezberlemeye çalışıyor, depolamaya çalışıyor. Anlıyor, bir de depolayacak. Bir de bir dakikada o soruyu çözecek. Bunu yapacak. Ardı sıra ne gelecek? Ben bunu nasıl hızlı bir şekilde yaparım gelecek. Ailesiyle belki tartışıyordur. Ergenlik dönemindedir. Ah, ailemle de derdim var. Ne yapacağım? İşte aşıksa ya da platonik bir aşk varsa, ay acaba işte beni görüyor mu gibi düşünceleri de geliyor. İşte bütün bunları zaten ne yapıyoruz? O kadar çok faktör var ki. Bütün bunları ben de elimden geldiğince ayrıntı haline getirip işte destek olabilmek için bu kitabı yazdım ve hani
evet.
Oo, harikasınız hocam.
ayrıntısıyla aynen <laughs> sınavı kazanmak, uzman görüşleriyle sınavı kazanmak adlı kitabı yazdım. Ve bu şekilde de hani kaygılandıklarına ne yapmalılar, nasıl zamanı yönetmeliler, nasıl daha hızlı okuyabilirler, Türkçeyi nasıl çalışmalılar, hepsi beslenme mesela nasıl olmalı, hepsi uzmanlarından görüş alınarak, yani diyetisyen bu dönemde bu şekilde beslenmeli diyor ve işte bu bilgiler bu kitapta toplandı. Ben de burada, sağ olun, <laughs> teşekkür ederim.
Ne güzel derlemişsiniz bu kadar bilgi.
Ben de burada mümkün olduğunca bilgilendirmeye çalışacağım.
Tabii hocam, şimdi şöyle de bir durum var. 21. yüzyıl, teknolojinin bu kadar hayatımıza girmesi, sosyal medya, hakikaten dikkatimiz sürekli dağılıyor. Bizler için bile bu geçerli. Çünkü çok yoğun hayatlar içindeyiz ve gerçekten aslında hepimiz birer yarış atı gibi değil miyiz? Biraz her şey çok değişti. Bu noktada bizler dikkatimizi nasıl sağlayabiliriz?
Şöyle gerçekten çok güzel bir noktaya değindiniz. O dikkat dağıtıcı şey aslında sosyal medya. O telefonlar, televizyonlar, bilgisayarlar, oyunlar.
Yani zamanı doğru yönetmemize de onlar engel oluyor aslında.
Evet, aynen. Kesinlikle, çünkü sevdiklerimiz onun ucunda oluyor. Ya da merak ettiklerimiz onun ucunda. Ya da çok keyif aldığımız şeyler onun ucunda. Muhteşem bir oyun yani. Ben bile işte bir şey öğretiyor benim yeğenim küçük. Aa diyorum ne kadar keyifli. Bir bakıyoruz bir saat geçmiş aradan. Şimdi biz kendimizi bu yaşta bile kontrol edemiyorsak bu neyden kaynaklanıyor? Haz duygusuyla kaynaklanıyor. Yani telefon, tablet, bilgisayar oyunları bu şekilde haz kaynağı bizim için. Şimdi biz dersi ne kadar çok seversek sevelim, o çalıştığımız şeyi ne kadar çok seversek sevelim, bunun getirdiği haz, bunun getirdiği haz kadar yüksek değil bu haz. Bunun kadar yüksek değil.
Acaba bir de ödül sistemi mi var orada? Yani sonunda bir kazanma var aslında. Daha çabuk bir sonuca ulaşma var ve ödüllendiriliyor bir şekilde.
Kesinlikle.
Bir ödül sistemi de var gibi geldi bana.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, yani burada sınava hazırlandıklarında ödül 6 ay 7 ay sonra gelecek. Burada oynuyor
Hemen geliyor.
Ve anında değil mi?
ve kahkaha atıyor. Kesinlikle. O nedenle de
Evet. Burada tabii şey de çok önemli. Biz hep bundan bahsettik aslında programın açılışından beri zaman yönetimi, değil mi? Bunların hepsi zaman yönetimi başlığı altında. Zaman yönetimini nasıl yapmalılar?
Biraz buna değinelim.
Tamam. Zaman yönetimi nasıl olabilir? İşte başlangıçta kendilerinin yapması gereken çok şey vardır. Şimdi hangi yaş grubu, hangi sınava hazırlanıyoruz bilmiyoruz ama yapılması gerekenler neler? Hemen bir listelensin. Yazıya dökülsün ki zihin iki şey bile, iki şey bile zihinde olduğunda çok fazla işi varmış gibi hissediyor. Çok fazla yük hissediyor. Yani ben buradan çıkıp iki yere bile gidecek olsam daha buraya gideceğim, oradan oraya gideceğim. Nasıl yapayım, nasıl edeyim? Sanki böyle 100 iş varmış gibi ve sanki 5 gün sürecekmiş gibi ayrı ayrı bu işler. Hissi yaratıyor zihinde planlanmayan işler. Bu nedenle bütün yapılacaklar bir kağıda yazılsın. Dağınık bir şekilde yazılabilir böyle. Kağıt çıkarılsın ve yazılsın. Daha sonra da en acil olanlar. Bunun önüne 1, 2, 3, 4 şeklinde yazılabilir ve çalışabileceği zaman dilimleri de belirlensin. Yani ben bu saatler arasında kursa gidiyorum, bu saatler arasında uygunum. Bu saatler arasında da spor yapıyorum. İşte o uygunluk zamanlarını en önemli işlere göre planlaması gerekiyor hepsinin açıkçası.
Peki hemen şey de soracağım bu noktada. Her yaş grubu için bence benim bu sorum. Daha iyi nasıl öğrenebiliriz? Çünkü hepimiz hala öğrenmeye açız. Kimse tam oldum diyemez. Çünkü değil mi, evrenin çok büyük kaynakları var. Bizler insan olarak bu dünyaya geldik. Ve öğrenebileceğimiz o kadar fazla şey var ki. Dolayısıyla da daha iyi nasıl öğrenebiliriz? Hepimiz için öğrenilmesi gereken bir detay aslında. Bundan birazcık bize söz etmek ister misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Şöyle, aslında herkes öğrenebilir. Öğrenmekle ilgili çoğu öğrencinin güçlük çektiğini düşünmüyorum ben. Hangi noktada güçlük çekiyorlar? Öğrenciler algılıyor ancak depolamakta zorluk çekiyorlar. Derse giriyorlar, diyorlar, bu muymuş diyorlar. Ya da öğretmeni anlatıyor, aa basitmiş aslında diyorlar. Kendileri tek başlarına yapmaya çalıştıklarında aa ben yapamıyorum diyorlar. İşte bu noktada biraz daha bilgiyi organize etmelerini öneriyorum. Biraz daha bilgiyi kalıcı hale getirmelerini öneriyorum. Bunu nasıl yapabilirler? Bunu daha o bilginin hani, zihinsel olarak depolama sistemi şu şekilde çalışıyor beyinde. Diyor ki beyin, hani şey olarak tabii ki böyle demiyor ama hani biraz da akılda kalıcı kalsın diye söylüyorum. Ben diyor seni insana, ben seni çok yormak istemiyorum. Bu yüzden de bana sürekli maruz kalmadığım bilgileri senin için depolamamı bekleme. Ben seni çok yormayacağım. İşte bunun rengi siyah, bunun üstünde kırmızı nokta var, şu var, bu var. Bu yüzden de çok fazla ne olur? Ayrıntı olur. Bütün bu ayrıntıları depolama, sen çok yorulma. Ne zaman sen bilgileri depola? Çok fazla maruz kaldığında depola. Ya da çok ilginç, çok komik, çok şaşkınlık verici ya da çok üzücü olduğunda son o bilgileri depola diyor beyin. Bu nedenle de daha hızlı öğrenebilmemiz için o bilgileri çok fazla tekrar etmemiz gerekiyor. Aa demeli beyin. Aa, ben bunu sabah da gördüm, öğlen de gördüm, geçen hafta da gördüm, bugün de gördüm. Bir tekrar, iki şaşırmalı. Aa ne kadar da komik, ne kadar da garip, ne kadar da işte ilişkili.
Çıpalamak değil mi aslında? Bir şeylerle onları belki de beynimize çıpaladığımızda öğrenmek biraz daha kolaylaşıyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani birazcık daha selam bilgi, ben buradayım <laughs> demek gerekiyor. Bir de biraz komik hale getirmek de bir seçenek olabilir. Mesela benim adım Gizem Akkaya. İşte sürekli isimleri unutan biri var karşımda.
Adımı nasıl ezberletebilirim karşı tarafa çok kısa bir şekilde? İşte bir sahildesin, sahil kenarındasın. Kocaman büyük bir kaya var. O kadar beyaz, o kadar beyaz ki o kaya. Ak bir kaya, parlak, bembeyaz bir kaya. O kayanın üstünde bir kız oturuyor. Yüzüne bakıyorsun, yüzüne bakıyorsun, göremiyorsun. Sağa dönüyorsun, göremiyorsun. Sola dönüyorsun.
Gizemli bir kız.
Evet, o gizemli bir kız.
<laughs>
Aynen. <laughs> Evet, çok böyle sıradan, saçma, garip hikayeler oluşturarak.
Aslında kodlama bir nevi bu şey.
Evet, kodlama. Tabii ki.
Ben de aslında şimdi onu hatırladım. Üniversite sınavına çalışırken hep kodlayarak çalışırdım. Bunu kendi kendime keşfetmiştim ve bir bilgiyi ikinci ya da üçüncü kez tekrar etmezdim. Bir kere kodlardım, geçerdim. Hep de aklımda kalırdı. Hala da yapıyorum.
İşte <laughs> evet, tebrik ediyorum.
Farkında olmadan yapıyorum aslında.
Zaten çok da başarılısınız.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
<laughs> İşte bu şekilde çok daha hızlı oluyor. Siz zaten zeki insanlarsınız. Zaten öğrenirsiniz ama biz ne yapıyoruz? Biraz daha işi hızlandırıyoruz bu şekilde.
Evet, basitleştiriyoruz.
Aynen.
Evet, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ay, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz, programımızı şenlendirdiniz.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
Evet efendim, 8'de Sağlık programımızın bugünkü konuğu uzman psikolog Gizem Akkaya ile birlikteydik.